Arkadaşlar merhaba. Rex'e ziyarete geldik. Mişa ile beraber. Rex artık e, doktor bir arkadaşımın bahçesinde. Burada duruyor. Şimdi Bia kızandı, Mişa da kızandı. Şimdi aynı yerde kalmalarını istemedim. Onun için Rex'in yanına getirdim. Rex de zaten saldırma modunda hemen. Mişa. Bu da Bia'mız. Pia. Ne yapıyorsun kızım? Aferin. Rex. Kızım ne yapıyorsun sen? Nasıl olmuşsun sen? Davul gibi olmuşsun. Maşallah. Maşallah. Rex'le Pia'yı buraya arkadaşa sahiplendirdim arkadaşlar. Hem bahçesinde dursunlar diye. Ee, Pia'nın geldiği zamanki videoları var. Ee, aldığımız zaman çok zayıftı. Şu an maşallah var. Hayır Mişa. Rex'i de Afyon'dan getirmiştim arkadaşlar. Geceyle beraber videoları var. Hatta onu da size paylaşacağım. Hatta e, bir, bir videoda paylaşmıştım ilk getirdiğim zaman. Birbirlerine bir hırlaşmışlardı. Ondan sonra ikisini bir çekip e, kral kim onu muhabbetini bir yaptıydım onlara. Çok akıllı Rex de. Maşallah. Oo yavruya bak, yavruya, Bia'ya bak. Oo. <laughs> Şu an Mişa üstünde arkadaşlar. Üstünlük yapıyor şu an. Kızım tam tersini yapıyorsunuz. Rex ne yapıyor? Rex ne yapıyor oğlum o? Aferin size. Aferin. Aferin size. Aferin. Bia niye kızıyorsun sen? Mişa. Hop, bana çarpacaksınız. Mişa hayır. Aferin. Bia gel yanıma. Bia yanıma gel. Aferin kızıma. Rex. Hadi oğlum, kaldırmıyorum kuyruğu.
Arkadaşlar ikisi de birbirinin fotokopisi gibi. Çok yakın yüzleri. Kuyruğu yukarı kaldırıyor. Rex de hemen bir atlama yapamıyor. Prensesle de eşleşmesinde zaten zorluk yaşadıydı. Ondan sonra gece eşleşti. Bakın hemen üstünde kuruyor. Hayır. Mişa. Mişa. Hayır. Mişa. Hayır. Şşş. Mişa. Mişa. Şşş. Hayır. Mişa yavruyla oyun yapıyor. Aferin benim kızıma. Aferin benim babacığıma. Aferin kızıma. Arkadaşlar diksiyon, bacak yapıları çok güzel. Rex'in de aynı şekilde zaten. Şu patiler koca patili. Mişa hayır. Rex hadi. Hadi babacığım. Arkadaş getirdik bak sana. Mişa gel buraya. Mişa. Rex. Aferin oğluma. Arkadaşlar Rex. Aferin tosunuma. Bu bizim manyağa bak ya, manyak. Kızım tam tersi hareket yapıyorsunuz. Rex ne yapıyor oğlum o? Ne yapıyor oğlum o? Tam tersini yapıyor. Evet oğlum. Evet oğlum. Aferin oğluma. Aferin oğluma benim. Aferin oğluma. Aferin size. Arkadaşlar rotlar yine geçen bir soru yine geldi. Bunu tekrarlıyorum. Ee, karda, kışta e, üşüyecek bir ırk değil. Bu şekilde e, düşünmeyin. Sadece yatacağı yer kuru ve rüzgar almayan bir yer olması lazım. Başka türlü e, soğukta sorun yaşamazsınız. Bu sefer herhalde eşleşmeyi sağladı arkadaşlar.
Evet, eşleştiler arkadaşlar. Oğuzhan hocam. Oğuzhan hocam. Gel gel. Tutsana kamerayı. Sen kamerayı tut da ben şey yapayım.
Ne?
Sen çek de ben onları ben bir ayırayım bir.
Tamam. Sıkıntılı mı?
Gel gel, yaklaş yaklaş. Bir şey olmaz, gel. Gel, gel buraya. Mişa gel. Mişa gel. Hayır. Gel. Yürü. Aferin size Mişa. Aferin size. Aferin benim kızıma. Eşleştiniz mi kızım? Ha? Aslanlar sizi. Aferin size. Heh. Aferin benim güzel kızıma. Yok kızım bir şey yok bir şey. Arkadaşlar eşleşme de sağlandı. Mişa ile Rex.
Ya bana dondu şu an.
Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.